Karşı karşıya kalmamız gereken zor bir gerçek var. Birçok kişinin kaçınmayı tercih ettiği bir gerçek. Bu, medeniyetin kendisi kadar eski, modern dünyamızın yüzeyinin altında sessizce gizlenen bir gerçek. Evli kadınlar genellikle en kolay av haline geliyor. Zayıf oldukları veya saf oldukları için değil, duyguları modern dünya tarafından çarpıtılıp zincire dönüştürüldüğü için. Beklentilerin, yerine getirilmemiş arzuların, sessiz çaresizliğin zincirleri ve içsel çalkantıların olduğu her yerde kırılganlık da vardır. Bu videoyu neden izlemelisiniz? Çünkü önemli içgörüleri ortaya çıkarmak üzereyiz. Evli kadınların neden bu kadar sık hedef alındığının ardındaki gerçeği. Hazır mısınız? Konuya dalalım. Seneca bir keresinde bizi uyarmıştı. Hiçbir erkek önce refah tarafından aldatılmadığı sürece talihsizlik tarafından ezilmez. Aynı şey, görevle bağlı ancak tatmin olmaktan mahrum bırakılmış bir kadın için de söylenebilir. Ona mutluluk vaat edilmişti. Ona kalıcılık vaat edilmişti. Ama bunların hepsinin altında birçok kişi kendisini arzu ve görev, özlem ve sadakat arasında sessiz bir savaşta bulur. Ve duygusal kaosun olduğu yerde her zaman bundan faydalanmayı bekleyen birileri vardır. Stoacı bakış açısıyla bundan yargılamak için bahsetmiyoruz. Ahlak dersi vermek için burada değiliz. Anlamak, gerçeği olduğu gibi görmek için buradayız. Olmasını istediğimiz gibi değil. Stoacılar bize en büyük düşmanımızın dış dünya, kader, koşullar değil, kendi kendimizi kontrol edemememiz olduğunu öğrettiler. Bir kadın evliliğe girdiğinde istikrara, bir kaleye, bir sığınak yerine adım attığına inanır. Ama Marcus Aurelius'un bize hatırlattığı gibi zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar değil. Bunu fark ederseniz güç bulacaksınız. Mutluluğunu kendi dışına koyduğunda ne olur? Doyumunu başkasına emanet ettiğinde bağımlı hale gelir. Sevgiye, onaylanmaya, dış güvenliğe. Ve bağımlılık arttığında acı da onu takip eder. Birçok evli kadın bunu görmez. Rahatlığı kontrolle, güvenliği de öz yeterlilikle karıştırırlar. Ancak hayatın kaçınılmaz fırtınaları geldiğinde, hayal kırıklığı başladığında, rutin tutkunun yerini aldığında ve yıllar neşeden daha ağır geldiğinde, o zaman ne olur? Kadın bir kaçış aramaya başlar. Kasıtlı olarak değil, tam farkındalıkla değil, büyüyen hoşnutsuzluğunun küçük çatlaklarından. Ve o alanda savunmasız hale gelir. Avcı bunu fark eder. Aşk değil, güç arayan adam, bağlantı değil, kontrol.
Güce saldırmaz veya berraklığın hüküm sürdüğü yere saldırmaz. Hayır, belirsizliğin gölgesinde hareket eder. Bir kadının şüphelerinin inançlarından daha yüksek olduğu yerde ve bu savunmasızlığı istismar eden sadece erkekler değildir. Tüm dünya duygusal istikrarsızlıktan yararlanır. Reklam, sosyal medya ve içi boş dikkat dağıtıcı şeyler hepsi huzursuz ruhtan, kendi dışında anlam arayan kalpten beslenir. Stoacı cevap, benliğe hakim olmakta yatar. Epiktetos bir keresinde şöyle demişti: Eğer gelişmek istiyorsan, aptal ve ahmak olarak düşünülmeye razı ol. Akıllılar onay peşinde koşmazlar, geçici duygularla onay aramazlar, sağlam dururlar. Dünya nazik olduğu için değil, zihinlerini etkilenmemeye eğittikleri için. Peki, kişi bu kaderden nasıl kaçar? Kendine hakim olarak. Başkasının kollarında değil, kendi ruhunun derinliklerinde tatmin arayarak. Zihnini güçlendirmiş bir kadın boş vaatler veya yapay konforlarla kandırılamaz. Gerçek mutluluğun özlemde değil, erdemli bir şekilde yaşamakta bulunduğunu anlar. Öz hakimiyette, iç huzurda. Bu bir uyarı değil, bir meydan okumadır. Yükselmek, gerçeği yüz çevirmeden görmek için bir meydan okumadır. Kendine hakim olmak ve bunu yaparken dokunulmaz olmak için. Çünkü zihinsel olarak güçlü olanlar için av yoktur. Sadece özgürlük vardır. Peki ya evliliğin kendisi? Bu, evliliğin kusurlu olduğu anlamına mı geliyor? Hayır. Ancak kişi buna doğru zihniyetle girmelidir. Bir erkek veya kadın, eşinin mutluluğunun kaynağı olduğuna inanıyorsa, güçlerini çoktan devretmiş demektir. Marcus Aurelius, kendinize iyi bakın. Sadece bakarsanız her zaman yükselecek bir güç kaynağı vardır diye yazmıştır. Mutluluk, dayanıklılık, tatmin, bunlar başkalarından gelmez, içten gelir. Duygusal bağımlılık üzerine kurulu bir evlilik, kum üzerine inşa edilmiş bir ev gibidir. Ancak iki bütün, kendi kendine yeten birey arasındaki birlik, bu nadir, güçlü bir şeydir. Peki, evliliğinde kaybolmuş hisseden kadın için çözüm nedir? İçine dönmeli. Gücünü geliştirmeli ve kendi amacını tanımlamalıdır. Başkalarında tamamlanmayı aramayı bıraktığı anda manipülasyona karşı bağışıklık kazanır. Stoacı güce giden pratik adımlar basit ama derindir. Fanteziden çok gerçeği kucaklayın. Evliliği veya herhangi bir ilişkiyi romantikleştirmeyin. Onu gerçekte olduğu gibi görün. Bir ortaklık, bir anlaşma, yaşayan ve gelişen bir dinamik. Bunun kalıcı bir neşe kaynağı olmasını beklemek tehlikeli bir yanılsamadır. Zihninizi eğitin. Kalbinizi disiplin altına alın. Olumsuz görselleştirme uygulayın. Duygusal olarak bağlı olduğunuz şeyleri kaybettiğinizi hayal edin. Bu olasılıkla yüzleşebilir ve hala ayakta kalabilirseniz, gerçek özgürlüğe kavuşmuşsunuzdur. Arzularınıza hakim olun.
Seneca'nın bize hatırlattığı gibi, doğa ve akılla uyum içinde yaşarsanız asla koşulların kölesi olmazsınız.